Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Biz sizlere açın eşyalarını göstereceğiz.
Evet, merhaba arkadaşlar. Ronican'a biz bir arkadaş almaya karar verdik. Güzel bir kedi sahiplendik. Ama henüz gelmedi. Ama gelmese de biz onun ufak ufak eşyalarını almaya çalıştık. Şimdi neler aldık, neler yaptık, size tek tek anlatmaya çalışacağız arkadaşlar. Bu da evet, Sütlaç.
Sütlü aç.
Adı Sütlaç arkadaşlar bu arada. Adı Sütlaç'mış. Biz de değiştirmemeye karar verdik. Sahibi biz dedi Sütlaç koyduk adını. Biz de ailece dedik güzel, değiştirmeyelim dedik. Değil mi Ronican?
Evet.
Sütlaç olarak kaldı adı. Ona şimdi bir şeyler aldık. Bakalım neler aldık. Kedi sahiplenmeden önce neler yapılması gerekiyor? Size bu videoda kısaca anlatmaya çalışacağız arkadaşlar. İlk önce şeyden başlayalım.
İlaç.
İlaç değil bunlar. Vitaminler. Vitaminlerden başlayalım. Gimcat'in arkadaşlar. Bunlar 20 gramlık aldık biz. 20 gramlık. 50 gram ve 100 gramlıkları da var. Ama ben hani ilk defa aldık. Deneme amaçlı olduğu için 20 gramlık aldık. Eğer memnun kalırsak 50 gramlık veya 100 gramlığını alabiliriz. Tabi biraz da bütçeyle de alakalı bunlar. Fiyatları çünkü biraz pahalı gibi arkadaşlar. Mesela bunlar şu ikisini ben 60 liraya aldım. İnternet sayfalarında hepsi burada. Trendyol'da çoğu yerde var.
Bunu da ben anlatayım.
Onu da
Bu da vitamin. O yüzden sütlaç bunu da kullanıyor.
evet. Ben şimdi tek tek anlatayım arkadaşlar size. Bu multivitamin Gimcat'in yorumlarda okuduğumuz kadarıyla iyi diyorlar ama biz deneyip görmek istedik. O yüzden 20 gramlığını aldık. Multivitamin küçük yavru kedilerin gelişmesinde büyük bir rol oynadığını söylüyorlar. Bakalım deneyeceğiz, göreceğiz. Ondan sonra arkadaşlar bu Malt Soft Extra. Arkadaşlar bu da biliyorsunuz kediler kendilerini yalayarak temizliyorlar. Tüylerini yutuyorlar bu sırada. Tüylerini sonradan topaklanıp kusuyorlarmış. Bu kusmalarını engellemek için de dışkılarıyla birlikte çıkarmasını sağlayan bir ürün bu da. Malt Soft Extra. Dediğim gibi bu ikisini ben 60 liraya aldım arkadaşlar. 20'şer gram. Ama dediğim gibi 50 gram ve 100 gramlıkları da var. Siz isteğe göre alabilirsiniz. Şimdi bu Kitten Paste. Bu da kedilerin, yavru kedilerin kemik gelişimini ve güçlenmesini sağlayan bir vitamin arkadaşlar. Bunu da Bunu da 50 gram aldım. Çünkü daha küçüğünü bulamadım herhalde arkadaşlar. Bu da 30 lira civarında. Kitten Past. Bu da çok önemli yavru kediler için. Bunun da alınması gerektiğini düşünüyorum. Yani bu üçünün alınması gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi bunları kaldıralım. Sırada mama kabı aldık arkadaşlar. Bunu da internetten aldık. Bunu da şöyle göstereyim ben size. Ronican bak, mama kabı. Bu da böyle bir şey arkadaşlar. Evet
Bunlar da
Ronican'ın gösterdiği gibi çıkıyor bunlar böyle arkadaşlar. Ronican'ın gösterdiği gibi. Birine su, evet tabaklar.
tabakla
Birine su, birine de mama koyacağız.
yemek.
Evet, yemek mama koyacağız arkadaşlar.
Mama.
Bunu da internetten aldık. Bu da 28 lira civarındaydı. Böyle güzel bir şey. Plastik almamaya çalıştık. Plastik değil bunlar.
Plastik değil bunlar.
Plastiklerde bakteri oluşuyormuş. O yüzden bakteri almadık arkadaşlar. Bu da bu kadar. Gördüğünüz gibi. Bunu da şöyle kenara koyalım. Ondan sonra ne aldık? Ne aldık? Tırnak makası aldık.
Tırnak makası aldık.
Evet. Göster Ronican arkadaşlara tırnak makasını. Bakın böyle bir tırnak makası. Evet. Böyle bir tırnak makası aldık. Bunlar sabit sabit oluyorlar. Otur Ronican beraber.
Ben
Tamam, onu da sırada ama. Otur önce sırayla. Otur. Bu da tırnak makası arkadaşlar. Bunlar 3 aşağı 5 yukarı aynı hepsi. Sadece renkleri fark ediyor. Bunu da denemedik. Bakacağız, deneyeceğiz, göreceğiz. Hani kesebiliyor muyuz, kesemiyor muyuz? Kesemiyorsak büyük ihtimal veterinerden yardım isteyeceğiz. Veterinerde kestireceğiz bunları. Bu da böyle basit bir şey yani. Bu da 13-15 lira civarında bir şey arkadaşlar. Bu da taramak için biz bunu seçtik.
Bunu anlatayım.
Tabii kendi fırça...
Taramak için bunu seçtik.
Evet, eldiven.
Elden. El gibi.
Bunu da internetten araştırdık arkadaşlar.
Bakın.
Kendi fırçanızla da tarayabilirsiniz dediler. Gördüğünüz gibi Ronican şu an gösteriyor nasıl kullanılacağını. Bakın böyle elinizin içine geçiriyorsunuz arkadaşlar bunu. Kedinizi sever gibi taradığınız için ben iyi olacağını düşündüğüm için bunu aldım. Hani böyle elinize geçiriyorsunuz bunu, bakın böyle açıyorsunuz, cırt cırtı var. Şöyle hani böyle sever gibi, belki kediyi korkutmaz, ürkütmez diye. O yüzden bunu tercih ettim. Ama memnun kalır mıyız, kalmaz mıyız bilmiyorum. Deneyeceğiz. Denedikten sonra zaten biz size deneyimlerimizi de aktaracağız arkadaşlar. Evet.
Öyle kalsın ya. Öyle kalsın baba.
Tamam, öyle kalsın. Bunu da kenara koyalım istiyorsan Ronican.
Bakalım başka ne varmış.
İstemiyorum.
Başka ne almışız? Onu da kenara koyuyoruz. Bakalım arkadaşlar başka ne aldık? Başka şöyle bir şey aldık. Bunu da internetten aldık arkadaşlar. Bu da biraz zor oluyor.
Bir de zıt gibi fırlıyordu.
Güç gerektiriyor bu. Güç gerektiriyor ama bu tüy toplayıcı arkadaşlar. Bu şekil böyle tüyün olduğu yere sürüyorsun. Tüyler bu yüzeylere yapışıyor gördüğünüz gibi şuralara. Ondan sonra bunun içine bu şekil sokuyorsun. Tekrar çıkardığında tüyler biraz zor olduğunu söylemiştim. Tüyler güç gerektiriyor. Tüyler içinde kalıyor arkadaşlar. Sonra buradan temizleyebiliyorsun tüyleri. Ekstra bir tane de yedek küçüğünü vermişler arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bunun ruloları da var. Böyle yapışkanlı rulolar. Böyle sürerek şey yapıyorsun ama o rulolar devamlı bitiyor. Devamlı almak zorunda kalıyorsunuz.
Evet.
Biz ilk önce bunu tercih ettik arkadaşlar. Eğer memnun kalırsak devam ederiz. Memnun kalmazsak rulolarını da deneriz. Deneyimlerimizi ilerleyen videolarda zaten biz sizle paylaşırız arkadaşlar. Bu da internette her yerde kolayca bulunabileceğiniz bir ürün. Başka neyimiz var bakalım? Başka?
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 Kedi mamalarımız var.
Mama değil aslında. Ödül maması bunlar arkadaşlar. Ödül mamaları.
Evet, ödül mamaları.
Dreams'in ödül mamaları arkadaşlar.
Ödül mamaları.
Bu somonlu. Bu da ördekli arkadaşlar. En çok bunları tavsiye ettiler. Biz de bu ikisini aldık. Yani aslında çok bir şey değil. 10-15 lira civarı arkadaşlar. Bunu da internette her yerde bulabilirsiniz ödül mamalarını. Evet.
Başka neyimiz var?
Başka ne var? Başka? Otur bakalım oğlum. Başka neyimiz var? Animonda'nın yaş mamalarını aldık iki tane Animonda.
Evet.
Bunları da internette çok tavsiye ettiler. Kaliteli olduğunu söylediler. Bunlar da 10-15 lira civarında değişiyor arkadaşlar. İnternette bunları da bulabilirsiniz. Animonda'nın yaş mamaları. Kitten Baby ve Kitten. Yani ikisi de yavru kediler için arkadaşlar. Bunları aldık. Bakalım deneyeceğiz. İyi olduğunu söylüyorlar. Yani haftada
İyi olduğunu söylüyordu. Aynen.
bir veya iki gün yaş mama vermeyi haftada bir veya iki gün yaş mama vermeyi düşünüyoruz. Bakalım duruma göre değiştirebiliriz.
Anne yukarı kaldırsana.
Bunları da tanıttıktan sonra arkadaşlar, evet şimdi sıra şeye geldi. Neye geldi?
Tuvaletimize.
Tuvaletimiz, evet, tuvaletimiz için kum için kürek. Göstermek ister misin Ronican?
Evet.
Göster.
İstedim.
Valla bu küreği neye göre aldınız derseniz <laughs> yani biz de bilmiyoruz neye göre aldığımızı. Oturur musun Ronican yanıma? Gel oğlum. Onu da getireceğim şimdi. Gel, tamam getireceğim.
Tuvaletinin
Tamam. Ronican tuvaletini de göstermek için kalktı arkadaşlar. Tamam, al bakalım kucağına. Bunu da arkadaşlar herhalde bu yani elekli gibi bunlar.
Hop.
Böyle kumu kolayca taramak için.
Bolo.
Bunu da bu şekilde 10-15 liraya internette bulabilirsiniz.
<laughs>
Şimdi gelelim kedi tuvaletine. Kedinin tuvaleti arkadaşlar burada.
Açılıyor bir de.
Evet, açılıyor ve biz hem böyle bu şekilde kapalı tercih ettik. Hani belki koku daha az olur diye. Bunu da arkadaşlar biz nereden? Hepsi buradan aldık. Hepsi buradanın kendi ürünü galiba, yanlış hatırlamıyorsam. 70 lira civarında. Bizim kedimiz kız olduğu için böyle pudra pembesi bir renk seçtik. Başka renkleri de mevcut. Bu şekilde gördüğünüz gibi kapağı var. Buraya işte kumları koyuyorsunuz. Ondan sonra evet.
Kapağı var.
Bir de ayrıyetten güzel bir tarafı şöyle üstten de açılması. Üstten de açılması temizlerken daha rahat temizlemenize faydalı olacağını düşündüğümüz için biz bunu tercih ettik arkadaşlar. Tabii internette çokça çeşit var. Bir sürü bayağı çeşit var. Siz istediğinizi tercih edebilirsiniz ama bu gördüğüm kadarıyla güzel gibi duruyor arkadaşlar.
Evet.
Başka neyi var arkadaşlar? Paspas aldık. Arkadaşlar kedi kabımızdan sonra kedi paspası aldık bu şekil. Bu da internette her yerde bulabilirsiniz.
Neyse. Evet.
Biz bunu da hepsi buradan aldık. Gördüğünüz gibi böyle elekli bu.
Zaten arı balı gibi.
Evet, <laughs> arı balı değil, arı peteği gibi gördüğünüz gibi. Ronican aslında doğru söylüyor. Arı peteği gibi bu arkadaşlar. Yani bal peteği. Doğru değil mi Ronican?
Doğru.
Evet. Gördüğünüz gibi elekli arkadaşlar bu. Bakın şu şekil. Elimi belki görebilirsiniz. Elekli bu.
Ama zor görüyor.
Şimdi buradan bunu kedi tuvaletinin önüne seriyorsunuz arkadaşlar. Kedi buradan çıktığı zaman ayağına yapışan kumlar bunun içine düşüyor arkadaşlar. Elekli olduğu için. Ondan sonra bu biriktiği zaman şuradan, evet Ronican elini görebiliyoruz oğlum.
Elleri görebiliyorsun.
Ondan sonra buradan çıkartıp arkadaşlar tekrar dökebilirsiniz. Gördüğünüz gibi deliği de var. Bu da 25-30 civarı arkadaşlar. 30 TL civarı. İnternette her yerde bulabilirsiniz bunu da. Şimdi gelelim mamasına arkadaşlar. Biz şimdi sahipleneceğimiz arkadaşlarla konuştuk. Onlar bunu kullandıklarını söylediler. Royal Canin Mother ve Baby Cat mamaları. Biz de arkadaşlarla konuştuktan sonra biraz da internette araştırma yaptıktan sonra fazla yani yavru kedilerde hemen mama değiştirmenin çok iyi bir şey olmadığını öğrendik. Biz de o yüzden hemen mama değiştirmek istemediğimiz için Bu mamayı aldık arkadaşlar. Hani kedimiz beğenir mi beğenmez mi bilmiyorum. Açıkça söylemek gerekirse 2 kilo bu. 140 TL, 135 TL, 145 TL civarı bütün internet sitelerinde bulabilirsiniz.
<laughs>
Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ben aslında 1 kiloluğunu almak istedim. Hani belki kedimiz beğenmez, değiştiririz ufak ufak, küçük küçük değiştiririz gibisinden düşündüm. Ama 1 kiloluğu yoktu. 400 gramlığı var. 400 gramlığı da çok az olacağı için almak istemedim. 2 kiloluk dedim idealdir. 2 kiloluk aldım. Kedimiz büyük ihtimal beğenir. Çünkü sahipleriyle konuştuğumuzda
Telefona bakayım.
severek yediğini söylediler. Gördüğünüz gibi burada mamanın ne şekilde verileceği, kaç gram verileceği hepsi yazıyor. Bakalım beğenir inşallah kedimiz. Beğenmezse zaten dediğim gibi arkadaşlar ilerleyen videolarda size yorumlarımızı, hani hangisinin ne kadar faydalı olduğunu, hangisinin ne kadar faydalı olup olmadığını size paylaşacağız arkadaşlar. Memnun kalıp kalmadığımızı da paylaşacağız.
Mekana.
Bu şekilde. Şu an bizim tek eksiğimiz arkadaşlar kedi kumu almadık.
Ne dedim?
Kedi kumu almadık çünkü çok araştırdım. İnternette baktım. Bir karar veremedim açıkça söylemek gerekirse. Hangisini alalım, hangisini almayalım diye. Çünkü çok karşılaştırmalar var internette. Hani topaklanan, kokuyu hapseden.
Bir dakika. Hemen döneceğim.
Baktım ama 2-3 tane marka arasında kararsız kaldım. O yüzden şu an alamadım. Pet Shop arkadaşa soracağım. Onun tavsiyesi üzerine yine deneme amaçlı olacağı için 5 kiloluk almayı düşünüyorum. Hani 5 kiloluk bir şey. Zaten fiyatları da 25-35 TL arasında değişiyor arkadaşlar çoğunun. O yüzden deneyeceğiz, bakacağız. Ayrıca bir tane de bizim ufaklık sütlaç için ne aldık? Ev aldık. Kedi evi aldık arkadaşlar. Kedi evini de buradan bilmiyorum görebiliyor musunuz? Görünüyor galiba kedi evi buradan. Şurada arkadaşlar pembe, gri merdivenli işte tırmalama aletleri ve oyun topları var. Şu arkada gördüğünüz gibi. Bunu da biz hepsi burada.com'dan aldık. Yaklaşık bunun da 160 TL civarı arkadaşlar. Bu şekilde aldık bakalım. Şu an kedimiz biraz küçük olduğu için sütlaç biraz daha bir yaklaşık bir hafta kadar daha sahibinde olacak. Anne sütü alması gerekiyor arkadaşlar. Ne kadar anne sütü alırsa o kadar iyi olduğunu biliyoruz. Bekliyoruz yani alabildiği kadar anne sütü almasını.
Ondan sonra kedimizin cinsini söyleyeyim. Scottish Fold Bicolor diyorlar. Biz de internetten araştırdık, öğrendik. Valla biz çok ısındık kediye. Bazen videoları geliyor, bazen fotoğrafları geliyor. Eşim, Ronican, ben çok tatlı olduğunu düşünüyoruz. Bakalım geldiğinde.
Annem.
Evet söyle Ronican. Anne de beğendi. Sen de beğendin değil mi sütlacı? Çok tatlı.
Evet, çok tatlı.
Bakalım geldiğinde sizi de göstereceğiz. Sizle de tanıştıracağız. Umarım siz de beğenirsiniz arkadaşlar. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar ama dediğim gibi bunları deneyelim. Denedikçe olumlu olumsuz yorumları tekrar sizle paylaşacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Ronican, arkadaşlara bay bay yap.
Bay bay.